Dere Tepe Türkiye. Bu bölümde yurdumuzu boydan boya dolaşıp kameralarımıza takılan ilginç görüntüleri sizlere yansıtmaya, ülkemizin o yaşayan insan ve kültür zenginliklerini, güzelliklerini sizlere göstermeye çalışacağız. Nedir bu zenginlikler? Nedir bu güzellikler? Bir tanesini hemen söyleyeyim. Sarp kapısından giriyorsunuz. Tamı tamına 296 adım yürüyorsunuz. Karşınıza ne çıkıyor? Hayır, bir bakkal, bir manav veya bir çiftlik veya bir resmi daire değil. Sarp İlkokulu çıkıyor. Bu ve buna benzer görüntüleri getireceğiz. Lafı fazla uzatmayalım. Bütün ekip beni şu anda Sarp'ta bekliyor. İyi günler. Programımıza 0 kilometrede başlıyoruz. 0 kilometre derken gerçekten şu anda ülkemizin doğu ve kuzey noktalarının birleştiği tam uç noktadayız. Gerçekten tam 0 kilometredeyiz. Burası Artvin ilinin Hopa ilçesine bağlı Sarp köyü. Daha doğrusu geçtiğimiz günlerde yeni açılan sınır kapısıyla gündeme gelen Sarp sınır kapısı. Birkaç metre ilerimde doğu komşumuz Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği uzanıyor. Bu arada neyi öğrendim? Aramızda gerçekten çok büyük bir saat farkı varmış. Şu anda saat sabahın 7'si ve orada saat sabahın 9'u olduğunu öğrendim. Biz Sarp'tan gireceğiz. Hopa üzerinden Artvin, Kars böyle yürüye yürüye enine boyuna Türkiye'yi böyle boydan boya geçmeyi planlıyoruz, düşlüyoruz. Bakalım dağ, taş, dere, tepe karşımıza neler çıkacak ve biz buradan yolumuza yavaştan yavaştan başlıyoruz.
Seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz. Bugünkü genç kızlar yarının anneleri dersin. İnan gençleri anlayan bir tek sensin. Süper babaanne, seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz. Bugünkü genç kızlar yarının anneleri dersin. İnan gençleri anlayan bir tek sensin. Bir daha.
Yani susacaktık. Kapı açıldığından beri akraba ziyaretleri başladı. Sizde var mı gelen akrabalar?
Evet. Gitmedik daha. Pasaporta gidiliyormuş. Henüz daha.
Şu anda Sarp İlkokulu'nun kapısındayız. Sarp İlkokulu biraz evvel girdiğimiz sınır kapısına tam 296 adım mesafede ölçtüm. 296 metre değil, 296 adım. Girer girmez hemen bir kültür yuvasıyla karşılaşıyoruz. Sarp İlkokulu'nda 42 öğrencimiz var. Şu anda öğrencilerimiz bizle beraber, sevgili sayın öğretmenlerimiz bizle beraber. Ayrıca öğrencilerimizin ablaları, anneleri, veliler de beraberiz. Ve buradan hep beraber size bir selam gönderiyoruz. İlk durağımız Hopa. Karadeniz'in bu şirin ilçesi aynı zamanda çok da büyük bir limanı barındırıyor. Nüfusu 11.200 demişler. Benim geleceğimi nereden bilsinler? Bundan sonra Hopa nüfusu 11.200. Doğu Karadeniz bölgesi ornitologlar yani kuş bilimciler ve kuş sevenler için gerçekten bir cennet. Özellikle Kafkasya'dan kopup gelen yırtıcı kuşlar Kaçkar Dağları'nda kaldıktan sonra yavaş yavaş güneye doğru göç ediyorlar. Bu olay Ağustos sonlarıyla Eylül başında gerçekleşiyor. Bizim gözlediğimiz özellikle Hollandalı ve Alman kuş severler gelip burada gerekirse günlerce, gecelerce dağlarda kalarak bu kuşların uçuşlarını seyrediyorlar. Çünkü galiba kuşların dururken değil, uçarken görmek önemliymiş. Geçtiğimiz günlerde 38 ayrı türden 4000 uçuş gözlenmiş. Buna diyorlar ki iyi bir ornitolog, iyi bir kuş bilimci, iyi bir kuş sever için bu gerçekten ancak bir yaşam boyu görülebilecek bir repertuar. Aynen onların tabiriyle. Burada neler görülüyor? Atmacalar görülüyor, doğanlar, şahinler ve kartallar özellikle. Ha burada şimdi özel bir nokta daha var. Biz şu anda Hopa'dayız. Hopalı ve Arhavili kuş severlerle beraberiz. Onların ortak tutkuları atmaca. Niçin atmaca?
Atasporumuz olarak dedelerden, atalardan kalmış. Aynı zamanda bunu bir av aracı olarak kullanıyoruz.
Evet. Ama galiba birinci neden çok seviyorsunuz herhalde kuşları.
O yönden. Seviyoruz tabii.
Ha?
Evet. Sevgi de büyüklerimizden gelmiş, atalarımızdan gelmiş bize.
Tamam canım, onu kabul ettim ama yani sevgi olmadı.
Çocukluğumuzda yani buna aşık olmuşuz.
Ha işte o, onu diyorum ben de yani gelmiş.
Dededen, atadan, babadan görmüşüz. Tabii biz de buna Bu yönden yani bağlılığımız var.
Devam et.
Anladım.
Sevgi ve zevk daha doğrusu.
Oradan başladı.
Zevk.
Yani atmacasız olmuyor değil mi?
Tabii.
Olmuyor.
Ha?
Olmaz. Bu aylar.
Olmuyor.
Olmuyor.
İşi gücü bırakarız 2 ay, 3 ay.
Doğru.
Tabii.
Bununla ilgileniriz.
Bu bir tutku. Evet, bu çok küçük açıklama. Özellikle Doğu Karadenizli kuş severlerden geliyor. Gerçekten atmaca, ben elimde tutuyorum, görüyorum. Çok gururlu bir hayvan.
Bunlar 2 yaşında ikisi de.
2 yaşında, evet.
Evet, diğerleri birer ay.
Çok güzel bir hayvan. Tüylü. Bunu yakından gördükten sonra ta Hollanda'dan, Almanya'dan binlerce kilometre yaparak bu kuşları izlemeye gelen insanları daha iyi anladım doğrusu.
Hepimizin aklına geldi.
Atın iyisi alayda, kabın iyisi kalayda belli olur der Artvinliler. Hopa'dan şöyle aşağı doğru dikilip Borçka'yı geçiyorsunuz. Çoruh Vadisi'ne ilerliyorsunuz. Çoruh Nehri'ni geçer geçmez Artvin karşınıza çıkıyor. Artvin biliyorsunuz dikine yapılaşmış bir şehrimiz. Evler üst üste, üst üste, üst üste, yan yana yan yana bitirmiş. Bazıları derler ki hani laf işte. Artvin'in evleri o kadar dar, o kadar bitişik, o kadar yan yanaymış ki misafir geldiği zaman kendine oturacak yer bulurmuş da hediyesini koyacak yer bulamazmış. Laf işte. Onun için bazı şomazlar da ilave eder. Misafir geldi, hoş geldi, iki eli birden boş geldi diye. Biraz sonra Artvin'in nüfusu 18.701 olacak. Çünkü ben giriyorum Artvin'e. Görüntüde Kafkasör. Kafkasör Artvin'in ünlü mesire yeri ve geleneksel Boğa Güreşleri Festivali'nin yapıldığı yer ve bir piknik sahası. Yavaş yavaş Artvin'e giriyoruz. Artvin'in eskileri bu güzel kentten bahsederken diyorlar ki burası dünyanın en yüksek tabii apartmanı, en yüksek doğal apartman. Zannediyorum bu üst üste yan yana sıkışık yapılaşmaktan kaynaklandığı için Artvin'i bir apartmana benzetmişler. Ve hatta diyorlar ki en üst kata taşımak istiyorsanız herhangi bir şeyi bir kamyonu doldurun, aşağıdan yukarıya kadar rahatlıkla en üst kata taşınabilirsiniz. Gerçekten doğru. Çoruh Vadisi'nden Artvin'in en üst köşesine çıkmak için büyük bir cadde gidiyor. Tek bir cadde gidiyor. Zannediyorum 6 kilometre boyunda bir cadde bu. Ve Artvinliler bu tek caddelerine Mecburiyet Caddesi ismini takmışlar. Nefis, güzel bir isim. Mecburiyet Caddesi. Ve tabii böyle virajlar çizerek çıkıyor. Bana deseler ki günün birinde Barış bize Artvin'i anlat, şöyle anlatırım. Artvin'i hani demin şöyle yaptım ya, Mecburiyet Caddesi, hatta şöyle yaptım. Bunlar Mecburiyet Caddesi'nin bittiği tepedeki birkaç sokak, çok az sokak var Artvin'in. Bir tanesi bu. Daha yolum uzun.
Merhaba.
Aa, Barış MANÇO, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Siz tanıyalım.
Adım Necla.
Necla.
Moral.
Nuran. Ben Artvin'in ünlü Mecburiyet Caddesi'ne çıktım.
Evet.
Yol sonundaki sokaklara daldım, geziyorum. Sizlerle karşılaştım, çok iyi oldu. Çünkü bana Artvin'e özgü yemekleri tarif edecek birilerini arıyordum, karşıma çıktınız. Bana bir Artvin yemeği.
Artvin'in en meşhur yemeklerinden birisi purçuko.
Bir daha söyleyelim.
Purçuko.
Purçuko. Bu yemeği tarif ederiz.
Purçuko, evet.
Purçuko'yu dinliyoruz Necla kardeşimizden.
Purçuko yemeği bildiğimiz taze fasulyeden yazın kurutularak kışın yapılıyor.
Hı hı. Hı.
Genelde et filan da karıştırılabiliyor. Piştikten sonra bazıları sirkeyle yiyebiliyorlar.
Yani iki şekilde, yani sıcak veya soğuk yenebiliyor yani sevgili olarak.
Bazıları yenebiliyor, evet.
Anneciğim burada gezerken purçuko ve çanak yemeklerinin tariflerini aldım. Bunlar yeterli mi Artvin için?
Değil. Artvin'in çok yemekleri var. Çok çeşitli yemekleri var.
Hı hı.
Bilakis Ramazan aylarında daha çok ileriye sürülen yufka yaparız.
Hı hı.
Yufka yumuşak olarak bir tencerenin içine atarız hafif pişirdikten sonra.
Hı hı.
Onu ince tütün gibi kıyarız. Onu fırınlarız.
Hı hı.
Fırında kızartırız.
Yani ince ince böyle yapıyorsunuz.
İnce tabii.
Evet.
Fırında kızartırız. Kızarttıktan sonra yemeğe hazırlamak tereyağı yakarız. Onun içine bir miktar su koyarız. Suyun içine şekerini koyarız. Onun üstüne gezdirir. Onu tekrar fırına veririz.
Yani yemeğe doyum olmaz herhalde.
Kızardıktan sonra ikrama buyurun deriz.
Bunun ismi ne anne?
Erişte deriz.
Erişte.
Erişte.
Yani bu saatlerde bunu dinleyince insan zaten öğle saati, karnımız acıkmış. Yani yemeğe doyum olmuyor herhalde enişteyi.
Evet, erişte deriz.
Sağ olasın. Sağ olun. Bu virajların 11.sinde Vali Konağı bulunuyor. 18. viraja doğru Artvin'in belediye hudutları bitiyor ve zannederim o tepelere Kafkasya'ya falan geçtikten sonra da 30 civarında bir viraj oluyor. Bu virajları biraz sonra tekrar gerisin geri ineceğiz. Doğru aşağıya Çoruh Vadisi'ne ineceğiz ve Çoruh Vadisi'ni geçer geçmez karşımıza Karçal Dağı çıkacak. Bu biliyorsunuz Artvin'in ünlü elması.
Kalbimizin yarısını orada bırakarak ayrıldığımız Artvinlilerin biraz da haklı olarak övündükleri çok önemli bir özellikleri daha var. Yasalara en saygılı, en az suç işlenen, en huzurlu kent olmaları. Elimizde rakamlar var. Geçtiğimiz 1987 yılı içinde sadece İstanbul'da yasaların suç kabul ettiği 32 bin olay meydana gelmiş. Üzücü, son derece üzücü. Oysa aynı yıl içinde Artvin'de meydana gelen olay sayısı sadece 100. Yalnız ve yalnız 100. Demek ki bir başka deyişle günde ortalama 90 İstanbullu öfkeyle kalkıp zararlı otururken Artvinliler 3 gün sakin, bir gün sinirli. 3 gün sakin, bir gün sinirli. Şaka bir yana, aman nazar değmesin.
Maşallah, nazar değmez inşallah, süper babaanne.